Minişler markette çok sıra var. Biliyor musun bugün günlerden cuma. Yani market cuma listesine baktım. Bugün bir sürü kişi gelecek. Yani markette bugün çok sıra var. Değil mi? Dedim bile. Uf, bakalım kimler gelecek. Müşterilerimin yarısı iyi olur. Daha bir de burada bir kağıt var. Bu kağıdan ne yapacaklar? Tabii ki de bu kağıdan adını, soyadını, imzasına kadar, tarihine kadar yazacak. Bayağı bir var. Yani sıra bu yüzden yalnız biz saat 11'e kadar çalışıyorduk. 12'ye kadar çalışacağız. İnanamıyorum. Uf. Benim yarın kardeşimin doğum günü ama benim bugün alışveriş yapmam gerekti. Fakat ben işimin başındayım. Yazık günah. Devlet bunlara bir baksa bari. Yani hiç bilmiyorum ama. Uf, buraya bir çare bulmamız gerek. Yarın kardeşimin doğum günü fakat ben burada çalışıyorum. Bu ne rezalet. Haklısın aslında. Yani cuma, ya pardon cuma diyorum zaten bugün günlerden cuma. Perşembe günü benim kuzenimin doğum günü. Mutlu doğum günün kutlu olsun. Teşekkürler. Seninkinin de doğum günü kutlu olsun. İlla benim mi demem gerekiyor doğum günün kutlu olsun diye? Efendim bir şey mi dedin? Hayır. Peki. Merhabalar. Merhabalar. Hayır durun beyefendi. Hemen öyle izninizle giremiyorsunuz içeri. Nedenmiş? Bir şey falan mı yapmamız gerek? Evet, şuradaki önünüzdeki gördüğünüz kağıt var. Bunu imzalayıp adınızı soyadınızdan tarihine kadar yazacaksınız. Bu ne rezillik? Ben doğduğum günü bilmiyorum. Maalesef o zaman markete alamayız. Niye? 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 Ya onun yerine telefon numaranızı yazsanız da olur. İyi peki. O sonunda bugün ikinci oldum. Hadi gel kanka. Niye ya niye niye niye? Uf, ben ikinci olacaktım. Maalesef sen de üçüncü ol. Uf.
Hadi gel Blight. Gel ablacığım. Benim adımı niye Blight koymuşlar ki? <laughs> Niye güldün? Niye söyle? İşte Blight, eve gidince anlatırım. Of Boncuk abla of. Aradan yarım saat geçer. Uf, bayağı bir sıra var bugün ya. İnanamıyorum. Neyse, bekleyeceğiz artık. Sevmiyorum şu sırayı, sev. Ama ne yapayım yani? Beklemek zorundayım. Bugün bayağı sıra var ama yapacak bir şeyim yok. <laughs> Niye çok sıralar oluyor ki? Niye insanlar ülkesinde böyle değil ki? Tek minişler ülkesinde böyle. Anlamış değilim. Arka sıralar birazcık sessiz olabilir misiniz? Müdür müsün sen? Aynen. Çalışan dedi. Ben de keyfimden demiyorum herhalde. Uf, özür dilerim, özür dilerim. Arkadaşlar bu arada ben şu minişi boyadım. Yani bu minişi boyamıştım. Şöyle buralardan da. Bir saniye. Şuralardan, sarı yerlerden, şu kırmızı yerden de görmüşsünüzdür. Sulu boyayla ben bu minişi boyamıştım. Fakat çok kötü durduğu için çıkartayım dedim asetonla. Gözünü çıkarttım. Gözüne kadar çıktı resmen bu minişimin şeyi. O yüzden bir minişim çok tatlıydı. Fakat bu minişim maalesef çöp oldu. Fakat ben bunu çöpe atmak istemedim. Bunun en kısa zamanda gözlerini değerlendireceğim ve bundan böyle üstünü temizleyebildiğim kadarıyla temizleyeceğim. Bay bay. <clears throat> Ay. Of ya, niye bir gün daha bir güne bu sırayla başladım? Hanımefendi, bu kadar arkamda zır zır edeceksiniz. Buyur, önüm sizin. Çok teşekkür ederim ama istemiyorum. Peki, size de iyilik yaramadı. Daha arka sıralarına kadar devam ediyor, bakayım. Son bir adım daha kalmış. Ondan sonra uçuruma geliyor. <laughs> Saçmalama. Üf Süslü, çok konuşuyorsun. Ne var ya? Uf. Geç yanıma.
Bir kişi daha geldi. Lanet olsun. Yarım saat sonra. Kardeşim bu nedir? Aynen, buraya bakan birisi yok mu? Anne çok susadım. Uf, dur süslü. Zaten sırada sıkışıp kaldık. Bir seninle uğraşamayacağım. Ben sana ablanla birlikte evde kal demiştim. Mızmızlanma gene bebek gibi. Uf, buraya bakan birisi yok mu? Ama çişim var. Ayıp. Sus. Pişt. Kızım. Arka sıralar biraz sakin. Hadi beyefendi, arkada bir sürü bekleyen kişi var. Ya sizin yüzünüzden arkada bir sürü biriken kişi oldu. Ay ben ne yapabilirim ya? Oo, market market yiyecek. Allah'tan sonunda ilerledi şu sıra. Oo, hadi gel Blight. Beni bir düşürmeseydiniz. Bari. Oley, sıra ilerledi. Allah'tan sıra ilerledi. Hadi gel kızım, ilerledi sıra. Senle uğraşamayacağım cik cik, hadi gel. Alacağımızı alıp diyeceğim de bu gidişle sanırım biz hiçbir şey alamayız. Baksana şu sıraya. Cik cik. Cik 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 cik. Kanadımı incitmişim de ona bakıyordum. Ha, bakayım acıdı mı? Hayır hayır, çok önemli bir şey değil. Mümkün değil biz bu gidişle annenin doğum gününü kutlamayı. Ya yenge ne yapabilirim? Uf, yürü yürü. Aa, bir tane çocuk. Onunla oyun oynayacağım. Sakın yanımdan ayrılmıyorsun. Gözümün önünde oyna. Tamam. Merhaba. Arkadaş alalım mı? Aa tatlım, senin annen de nerede? En ön sıradaki kişi. Hadi kızım bak, bir tane kardeş seninle oynamak istiyormuş. Hadi gel birlikte oyna onunla. Olur. Adın ne? Süslü. Senin? Cik cik. Hadi oyun oynayalım. Kızım çok uzaklaşma. Tamam anne. Sen de kızım. Tamam anne. Merhaba. Merhaba. <sighs> Çocuk işte bunlar, oynasınlar. Tanışalım mı? Olur. Yenge. Ay sohbet ediyorduk kızım, bir şey yok. <laughs> Ben arkama döneyim. Anne, ne zaman sıra ilerleyecek? Biz oynayacak hiçbir şey bulamadık. Evet. Kızım benim elimde olan bir şey değil. Sıra ilerlemiyor.
Hadi gel saklambaç oynayalım. Kızım markette saklambaç olmaz. Biz oynarız. Biz istersek biz yaparız yapar. Bir de arkadaşlar burada bunun şeyi de var. Bunun neydi adım? Yeşili de vardı fakat ben onu kaybettim. Neden, nerede bilmiyorum. O yüzden bunun böyle yeşili var arkadaşlar. Saçları böyle kalkıktı. Onun adı limondu fakat kayboldu arkadaşlar. Bunun adı Cik Cik. Normalde bunun adını Maviş koyacaktım fakat normalde Maviş, Cik Cik, ay Maviş, limon gibi isimler çok fazla kullanıldığı için ben bunun adını Cik Cik koydum. Bu şekilde. Neyse başlayalım. Ebe değilim. Ya of, gene ben ebe oldum. Sayıyorum. Poşetlerden birine saklanacağım. Teşekkür ederim. Ben bu poşeti alacağım. İmdat! Ay bu poşet canlandı. Aa ne olmuş? Ne olmuş? Gel Blight, ne olmuş bakalım. Tamam abla. Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Ne olmuş? Aa! Ay poşet canlı, poşet uzak durun. Bir şeyler oluyor. İçindeki de ne böyle? Bakalım. Ay canım acıdı. Cik cik. Niye? Niye yenge ya? Saklambaç oynuyorduk. Aa Cik Cik iyi misin? Sorma canım çok yandı. Oo, gagam çok acıyor. Bakayım. Çok mu acıyor? Evet. Yürü kızım eve gidiyoruz. Market alışverişi falan yok bugün. En sevdiğin o bisküvi kraker karışık çikolatayı da almayacağım. Niye? Ya anne ne olur elimde olan bir şey değil. Saklambaç oynuyorduk. Ben de o mor poşet gözüme takıldı. Onun içine girdim. Ondan sonra abi aldı. Çok korktum ya. Hadi siz de dağılın sıralarınıza. En önde ben vardım. Onun yanında ben. Sanırım onun yanında ben vardım. Onun arkasında ben vardım. Ay pardon ben buradaydım. O buradaydı. Ondan sonra bu buradaydı. Bu buradaydı. Bu buradaydı.
Ya kızma çocuğu. Uy, bu seferlik affettim, yürü. Ama saklambaç falan oynamak yok. Anne. Kızım bak ne olmuş arkadaşına. Hadi. Taş, kağıt, makas oynayın. Aa, çok sade ama. Evet. Sus. Gıkını çıkarma. Hem suçlusun hem güçlüsün. Ben en çok babamı seviyorum. Sen? Ben en çok annemi seviyorum. Her dediğimi yapıyor çünkü. Bana bazen çok kızıyor ama olsun. Yine de her dediğimi yapıyor. Babama oyuncak alıyorum. Oyuncak bile almıyor. Ben en çok babamı seviyorum. Ben en çok annemi seviyorum. Ay canım kızım. İşte bu yüzden seviyorum. <laughs> Ben annemin yanında duracağım. Ya niye? Hadi oyun oynayalım. Duymadın mı annemin ne dediğini bana? Azarladı resmen beni marketin içinde. Aa öyle mi? Peki o zaman. Süs reyonları ne güzelmiş. Oh ilerledi sonunda. Evet ya. Aynen gel Blight. Geldim abla. Ay sonunda ilerledi. Sonunda yani. Sonunda. Ay sonunda kızım gel. Ay sonunda cik cik hadi gel. Bu gidişle annemin doğum gününü şey yapamayacağım. Telefon numaramı bilmiyorum ama telefondan bakayım. 0500. Tabii içeri gireyim. Ay en baştaki müşteri de çok bekledik. Sıradaki kişi. Arkamızda daha bir sürü kişi şey yapabilir. Ay topuklu ayakkabılara bak. Kızıma da bir tane alsam böyle. Şu çocuk ayakkabılarından. Ama sanırım bu Barbie'ler için. Sanki minişler ülkesinde çok fazla Barbie var. Yani ufak tefek Barbie'ler olsa da çok uzun boyları var ya. Tamam, benim işim bitti. Ne kadar çabuk da yaptınız. Bakayım. Yazınız da çok güzelmiş. Teşekkür ederim. Ben tatlı sevmem. En sevdiğim şey peynir. O yüzden peynir alacağım şuradan. Geldim. Merhaba. Ay sonunda ikinci müşteriden sonra sıra şey oldu. Yazınız çok kötü. Üf, düzeltirim. Hemen de bitti.
Çocuğun ismini de yazabilir miyiz? Tabii. Ay, özür dilerim, sepetleri düşürdüm. Önemli değil. Gel Blight. Geldim ablam. Uf, ufacık market. Nereye baksam, şuraya bakacağım. Uf Blight, bunun için sıra bekletiyorlar. Ay sonunda yani bundan sonra biz çıkıyor gidiyoruz, şey yapıyoruz. Alıyorlar bizi. Yazıları gerçekten çok kötü. Sadece bunun yazısı, yani buna da fıstık, fıstığın yazısı güzeldi. Geliyorum. Çocuğun adı lütfen. Peki. Kendi adımı da yazdım. Telefon numaram, çocuğun telefon numarası. Tamam. Hadi gel kızım. Bu ne ya? Market çok kalabalık olmuş. Şöyle öne geçelim biz. Anne, kaybolacaktım az daha. Son şey sonunda. Hadi gel kızım. Ben sanırım yiyecek yanına bakacağım da bu ne kalabalık. Ben sanırım artık şu süs reyonuna bakacağım. Oh be, sonunda boşalmışken. Hadi gel kızım. Peki anne. Of, markete bak. Ne kalabalık. Üf, ne yapacağız biz bunlarla? Arkadaşlar, bu bölümün ikinci bölümünde istiyorsanız lütfen bir like atın. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Ay, millet kafayı yemiş.